Diyoruz ki Kurban Bayramı'nda bunları yazık etmeyin. Bunlar çok lazım. Kurban Bayramı'nda bu güzel şimdi yapacağım işlemi yapmadığınız için dünya kadar israf oluyor.
Haydi bakalım.
Devlet, millet çok zarar görüyor. Bu deri, kurban derisi, kurban derisi, kurban derisini kurbanları kestikten sonra maalesef kaldırıp atıyorsunuz. Kaldırıp atıyorsunuz, attığınız için de bunlar böyle bırakıldığı için de içindeki şeyler mikroplar ürüyor ve deriyi bozuyor. Bozulduğu için hiçbir işe yaramıyor, çürüyor, atılıyor, çöpe atılıyor. Hayrınız yazık oluyor. Yarın Allah soracak. Bu kurbanın derisi çok büyük milli ekonomiye katkı. Deriler, hepinizin ayakkabısı deri var. Üstünüzde var, kıyafetinizde var. Kıllarından kumaş yaptılar, kumaşınızda var. O yüzden lütfen kurban derisine şimdi yapacağım işlemi muhakkak yapınız. Muhakkak yapınız, hayrınıza yazık olmasın. Bunun için yapacağınız şeyi anlatıyorum. Deriyi aldınız, güzelce yüzüldü.
Ne yapacağız? Hı hı.
Deri yüzüldü, böyle güzelce açacaksınız önce. Açacaksınız. Sevgili kardeşlerim, birazcık sıcaklığı geçecek. Bak kurbanda çok önemli bir şey söylüyorum. Biraz sıcaklığı geçmesi lazım. Kurbanda bir hata daha yapıyorsunuz. Bir hata daha yapıyorsunuz. O torbayı ver. Etleri hayvanın sıcaklığı da 37 derece gibi hemen alıp torbalara koyuyorsunuz. Olmaz. Birazcık bekledikten sonra koymanız lazım. Öyle koyduğunuz için de orada biraz oksitlenme, mikroplarda üreme oluyor. Birazcık dinlendikten sonra koyacaksınız.
Koymak lazım.
Sakın ola ki hemen naylon torbalara koymayınız hemen. Biraz dinlensin, ondan sonra koyunuz. Bir daha söylüyorum, hemen koymayınız. Deri de öyle birazcık dinlenecek.
Dinlensin.
Çok az bir dinlendikten sonra
Ondan sonra. Peki çamurluysa Feridun Bey, değil mi? O kesilen yerlerde çamur oluyor, toprak oluyor.
Serapçım hiç önemli değil. İçi çamurlu olsun, mamurlu olsun beklesin.
Hiç önemli değil.
Bak bizimki de biraz çamurlu, biraz bunu şey yapan biraz acele etmiş. Mesela bak şurada etleri metleri kalmış. Ne yapayım, kalmış. Onlar önemli değil. Siz şimdi bekleyeceksiniz. Yapacağınız işlemi söylüyorum. Allah'ını seversen, Muhammed'ini severseniz ne olur memleket ekonomisi için bu çok önemli. Yazık oluyor. Çok büyük para bu. Çok büyük memlekete hizmet, kılından, tüyünden, her şeyden faydalanın diye size yolladım diyor Rabbim. Kılından, tüyünden faydalanın diyor. Bunların kılları kadar diyor sizin günahlarınızı affettim diyor. O yüzden deri çok önemli. Yapacağınız bu kadar basit. Güzelce tuz alıyorsunuz. Bu tuz turşuluk tuz oluyor, ucuz tuz.
Bir tane daha getireyim mi?
Ne olur marketlerin hepsinde var şimdi. Ne olur alınız evinize. Yaklaşık 5 kilo kadar, 10 kilo kadar alın tuzunuzu. Dursun. Yapacağınız şey şu: deriyi güzelce serdik, birazcık kuruduktan sonra bakın yapıyoruz. Her köşesini şöyle açacağız. Ondan sonra tuzu alıyoruz. Tuzumuz da beklediği için taş gibi olmuş bu arada. Bir şuradan bir kaşık ver Serap Hanım.
Yazık olmasın diye tamam, ben kaşıkla karıştırayım.
Kaşık ver Serap Hanım. Bakın buralarına böyle yedir yedir süreceğiz.
Heh, patlat. Bakın en ücra köşesine kadar bile tuzu
Şuradan alırsan. Ha.
şöyle yayacağız sevgili kardeşlerim. Ne olursunuz bu işlemi yapın. Hani tuzlayayım da kokma dersiniz ya. Tuzlayın ki kokmasın, yazık olmasın. İyice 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 yap Serap ya, nazlı nazlı yap.
Tamam oldu. Yaptım, yaptım, yaptım. Nazlı nazlı yapma diyor.
Şunu da yap.
<laughs> Bana aşk olsun Feridun Bey. Hiç de nazlı nazlı yapmadım. Güzel güzel yapıyorum işte.
Yeni gelin şey yapar gibi şöyle şöyle yavaş yavaş. Şunu tut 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 yapacaksın.
Yeni gelinim ben daha. Eskidim mi diyorsun Feridun Bey?
Estağfurullah, estağfurullah.
Ha?
Sen her zaman yepyenisin hayatım benim gönlümde.
<laughs> Yeni gelin. <laughs>
Deri tuzlarken bile karısına yağ çeken bir adam var mıdır memlekette?
Hem deri tuzluyoruz hem. O kadar sertleşmiş ki yani.
Deri tuzlarken bile karısına yağ çekiyor adama bak.
Nazlı nazlı yapıyormuşum.
Kardeşlerim biraz bol dökeceksiniz. Hiçbir zarar olmaz. Çok tuzdan zarar yok. Az tuzdan zarar var. En ücra köşelerine kadar yayacaksınız. Ne olursunuz bu devlet millet için, hükümet için çok faydalı bir şey. Ne olursunuz yazık oluyor. Çürüyor. Direkt çöpe gidiyor. Yarın Allah da sorar size. Kurbanı kestin. Niçin onun derisini Doktor Feridun Kunak da göstermişti canlı yayında. Niye yapmadın diyecek. Ne cevap vereceksin? Göstermişti size, öğrenmiştiniz. Tuzlamayı öğrenmiştiniz. Niye yapmadın deyince ne diyeceksiniz?
Ne diyeceksiniz? Cevap yok işte.
O zaman tuzlayın can kardeşlerim.
O zaman yapın da cevap verin.
Tuzlayın ki
Yapalım da cevap verelim.
hiç kokmasın. Bu deri...
Tamam Feridun Bey. Sonra ne yapacağız? Hani süremiz
Ya Serap Hanım şöyle tadını çıkara çıkara bir tuzlatmadım bile ya.
yok.
Hemen diyor ki kes hadi çabuk ol diyor. Televizyoncu oldu Serap Hanım da artık iyice. Evet, şimdi ne yapacağız?
Ne yapacağız?
Katlaması da önemli.
Ne yapması?
Katlaması da önemli.
Katlaması. Ha, ben de patlaması anladım.
Bakın ne yapacağız şimdi? Bunu bu kadar bu kadar katlayacağız. Bunu bu kadar katlayacağız. Mümkün olduğu kadar üstüne şeyler gelmeyecek. Birbirinin üstüne gelmeyecekler bakın. Gördünüz mü? Aralara giriyorum bak. Bak. Gördünüz mü?
Hı hı.
Bak. Şöyle gelmiyor bak. Şöyle olmuyor bak. Gördünüz mü? Bu bittiği yerde bu bitti. Bu bittiği yerde bu bitti. Şurada biraz kanlı kısmı varmış. Oraya da biraz tuz atayım şöyle. Şuraya hafif. Tamam. Burada da bak bunu da böyle koyduk. Bak hiç açık yeri kalmadı.
Kalmadı.
Ondan sonra ne yaptık? İşte böyle rulo yaptık şimdi. İşte kardeşlerim bu deriye hiçbir şey olmaz. Hiç yazık olmaz. Devlete millete de yazık olmaz. Çünkü bunu alıyor. Bunun ekonomiye katkısı var. Çok faydası var. Kurbanlarınızı yazık etmeyin. Bunu bu şekilde güzelce muhakkak tuzlayınız. Ne olur tuzlayınız, ne olur tuzlayınız.
Sonra poşetin içine koyuyoruz bunu.
Alt tarafı 5 kilo kadar gidiyor ama danalara, büyük derilere en az 10-15 kilo kadar gider.
Tamam.
Ne olursunuz marketlerde var. Günah olmasın, yazık olmasın. Muhakkak muhakkak bunu bu şekilde yapınız. Bu şekilde veriniz. Bakın ne.
Sonra nereye bırakacağız bunu?
Vereceğiz.
Bunu hayır kurumlarına veriyorsunuz zaten.
Hayır kurumlarına vereceğiz.
Hayır kurumları gelip alıyorlar.
Evet, alıyorlar, geziyorlar da doğru.
Türk Hava Kurumu'ndan tutun da cami derneklerinden, Kur'an kurslarından şey yapıyorlar. Yalnız çok iyi dikkat edin. Bir şey söyleyeceğim. Burasına çok hassasiyet gösterin. Kurban hassasiyet göstermektir. Bazı kasaplar diyor ki, abi diyor ben para pul istemem diyor.
Ha.
Derisiyle ayaklarını ver ben razıyım diyor.
Derisini ver bana diyor.
Sakın ola ki. Olmaz. Olmaz. Siz kasabın parasını vereceksiniz. Kasabın parasını vereceksiniz. Bu değeri hayır kurumuna vereceksiniz. Kurbandan ticaret olmaz. Sen onu ticaret yapmış oldun. Onun derisini satmış oldun adama. Adama para vereceğine deriyi verdin. Oh köşeyi döndün. Yok öyle bir şey. Sakın ola ki, sakın ola ki kurbanın derisi sadece ve sadece hayra verilir. Kurbanın derisi ticaret yapılmaz. Yani ticaret yaptın sen, kurbanı kesti adama derisini verdin. Oh kasap parası vermedim ne kadar güzel. Yok, yasak. Yasak. Öyle bir şey yapamazsınız, öyle bir şey yapamazsınız. Muhakkak muhakkak bunu hayır kurumlarına vermek zorundasınız. Bunu ihmal etmeyiniz sevgili kardeşlerim.
Evet. Güzel.